Kızım hadi yemeğini yediysen gidelim artık.
Anne bir dakika.
Hadi kızım gel gel şimdi.
Tamam o zaman anne, hadi gidelim.
Tamam hadi gel. Gel beni takip et.
Anne ya. Okulda çok eğleneceğimi düşünüyorum.
Ay kızım. Eğlenirsin öyle.
Evet, artık gidelim anne. Anne yürüyebilirdim.
Evet kızım.
Niye beni kucağına aldın ki?
Kızım. Yine de yürüme, yorulma. Okulda oynayacaksın yani. Harçlık istiyor mu? Kaç para istiyorsun harçlık olarak?
Anne, ben beş liraya kendime poğaça alacağım. Bir de yanına ayran alırsam kaç para eder?
Allah kızım. Tabii ki de altı liraya.
altı lira mı? Ver o zaman paramı.
Al.
Teşekkür ederim. Evet. Artık dersime gireyim. Ay dersim bitti. Annemin gelmesini bekleyeyim biraz. Aa, o kim acaba? O kim?
Küçük kız bir gelsene buraya.
Ne? Tamam geliyorum. Neredesin?
Buradayım.
Ne oldu?
Annen gelmedi, seni annene götüreyim mi?
Olur. Ben de annemi özlemiştim zaten.
Hem ben sana şeker alırım, dondurma alırım, çikolata alırım. Seni annene de götürürüm. Gel bakalım.
Teşekkür ederim.
Gel seni annene götüreyim ben. Gel sen gel.
Tamam götür beni.
Anne sen gel. Ben senin annenin kim olduğunu biliyorum. Annem benim en iyi arkadaşım.
Aa, bilmiyordum, annemin arkadaşı mısın?
Evet arkadaşıyım. Şimdi seni annene götüreceğim, tamam mı?
Tamam.
Ama ses çıkarma.
Ama burası annemin evi değil ki. Annemin evi öbür tarafta.
Sus. Bu taraftan gideceğiz dedim. Bu taraftan da gitme yeri var, tamam mı?
Tamam ama bu şekilde yolu uzatıyorsun.
Olsun, bu taraftan daha yakın. Dur. Nerede hani mağara yer vardı ya?
Nereye götürüyorsun beni? Dağa çıkmıyor ki. Dağda değil ki bizim evimiz.
Sus küçük kız. Yoksa seni öldürürüm.
Buraya gel.
Öldürme lütfen. Geliyorum.
Eğer konuşursan seni vururum bu silahla.
Yapma lütfen, yapma.
Hayır sus. Yoksa seni annene götürmem. Seni vururum. Tamam mı küçük kız?
Yapma lütfen.
Sus dedim sana, yoksa seni vururum.
Özür dilerim, yapma. Eve gitmek istiyorum. Annemi özledim.
Hayır, seni vuracağım.
Niye?
Anneni gitmemi istiyorsan bir şartla götürürüm.
Şartın ne?
Sizin nerede yaşadığınızı söyleyin. Söylemezsen seni vururum.
Tamam, göstereyim. Beni takip et. <laughs>
Tamam hadi.
Beni takip et. Bak burası. Takip ediyor musun?
Ediyorum. Sus.
İşte burası. <laughs> Anne.
Tamam ben gidiyorum.
Anne, anne.
Tamam kızım, hemen kapıyı açıyorum, gel. Ne oldu ki?
Anne, bir tane hırsız seni öldürürüm dedi. Evinin yerini söyle dedi. Tek şartla öldürmem seni dedi. Ben de gittim evimin yerini söyledim. Polis, polis. <laughs>
İyi ki demişsin kızım.
Anne, polis arayalım. Evimizi böyle güvenlikte tutsun. Arada bir polis gelsin, böyle kamera takalım, kamera.
Tamam kızım. Hadi gidelim. Gel takip et beni.
Tamam. Anne, gel gidelim. <laughs> Polis, polis. Ben okuldaydım. Sonra bir tane hırsız dedi ki bana. Şey dedi.
Evet küçük kız, ne oldu?
Dedi ki evinin yerini söylemezsen seni e, vururum, seni öldürürüm dedi.
Tamam ağlama. Ben hemen onu bulurum. Sen hemen evine git. Ben onu hemencik e, hapishaneye atarım. Anladın mı?
Tamam, teşekkür ederim polis amca. Ne anne polis amcası ya, özür dilerim. Polis amca bak böyle yaşlı gibi saçları var böyle. Bir de böyle tipsiz bir yüzü var.
Tamam ben onu hemen bulurum. O başka birine daha takılmıştı. Ben onun kim olduğunu biliyorum.
Böyle bir tane de turuncu kıyafeti var, böyle hırsız gibi böyle. Hani siz hapishaneye birini sokuyorsunuz ya, o kıyafetlerden vardı üstünde bir de.
Anladım kızım senin kim dediğini anladım.
Tamam o zaman, bay bay polis amca. Ne amcası ya? Üf. Özür dilerim. Hep amca diyorum.
E, kusuruma bakmayın, ağzım alışkanlık yapmış.
Zaten ben normalde amcayım da neyse.
Aa, siz kızı mı büründünüz?
Hayır hayır, ben saçlarımı uzattım.
He tamam. E, ben de seni kız zannetmiştim, üzgünüm.
Tamam git sen git, anladım.
Tamam, bay bay.
Bye.
Evet yes, polis amca yap, ben onu bulurum dedi. Anne ben polis amcaya söyledim. Polis amca diyor ki şey diyor, e, tarif eder misin diyor. Ben de tarif ettim ona. Böyle yaşlıydı. Böyle yüzü böyle yaşlıydı.
Kızım tamam.
E, şey anne bir de her şeyi anlattım polis amca. Polis amca diyor ki ben onu bulurum diyor. Artık yatalım mı? Benim uykum geldi ya.
Hmm, tamam tamam yatalım hadi gel.
Ben niye yapayım?
İyi geceler kızım.
İyi geceler anne.
Anne yok ama ne yapacağız?
Abla kamera.
Ha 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 ha. Küçük kız orada uyuyor. Hemen bunların kaçırmalıyım bu küçük kızı. Şimdi senin işin bitti kız.
Ne? Hırsız! Polis!
Sus!
Polis!
Susmazsan öldürürüm seni, sus.
Tamam susuyorum.
O.
Lütfen götürme beni anne anne.
Hayır, seni götüreceğim.
Polis amca ben sana demiştim.
Sus. Susmazsan öldürürüm. Susmazsan öldürürüm. Susmazsan öldürürüm.
Tamam susuyorum.
Ay çok güzel.
Bu sefer işim bitti küçük kız. Geçen sefer kurtulmuştun. Bu sefer kurtulmanın imkanı yok. Sus dedim sana. Sus.
<laughs> Yapma lütfen polis amca.
Polis amca mı? Seni öldüreceğim.
Ya ne polis amcası ya? Benim de ağzım gözlerim. Kaç kaç! Ay! Polis amca diye diye kafam karışmış. Aa! Aa, yapma.
Ben normal ben normalde organ mafyasıydım ve öldüm. Şimdi senin organlarını satabilirim. Ha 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 ha.
Ha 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 ha. Bugün de kısa günün kârı oldu. Şimdi senin e, parçalayıp or- organlarını dağıtabilirim. Bu organlar çok para. Kendime villa alırım, araba alırım, her şeyden alırım. Ailemin geçimini, huzurunu sağlarım. Ha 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 ha. Şimdi seni şuraya bırakayım hemen. Şimdi organlarını parçalayayım da öldüreyim iyice seni. Sonra organlarını satıp zengin olayım. Ha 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 ha.
Durdurdu.
Şimdi oldu. Şimdi seni alıp organlarını satmaya gidebilirim.
Abla durdurdu durdurdu.
Şimdi hemen satma yerine gideyim. Koş Muzaffer koş. Altınlar seni bekliyor. Mücevherler seni bekliyor. Para çıkıyor. Ha ha. Ha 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 ha. Para da kazandım. Ne güzel bir sürü param oldu. Artık zenginim. Ha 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 ha.